Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Hepinize Ensariileborsagündemi adlı kanala hoş geldiniz. Anatolia Tanı Biyoteknoloji Ürünleri Araştırma arkadaşlar Anonim Şirketi'nin halka arz tarihi de belli oldu arkadaşlar. Bu halka arzlar işlemlere başlama günleri birbirine yakın günler. Bakalım nasıl e, işlemler gerçekleşecek. Şunu söyleyebilirim. Anatolia ile Gelecek Varlık Yönetimi'nin lotları çok fazla değil arkadaşlar, bilginize. E, zaten e, hedef e, holdingin de arkadaşlar lot sayıları altmış milyon ancak e, fiyatı gayet uygun olarak karşımıza çıkıyor. Bilginiz olsun. Bakalım nasıl e, bir e, halka arz süreci olacak? Yatırımcılar neye karar verecek? Nasıl yol izleyecek? Hepsini tek tek göreceğiz. Zaten ilk işlem gününde ben size derinliği Telegram'dan atacağım. yirmi üç milyon lot arkadaşlar. yirmi iki buçuk e, baz fiyat arkadaşlar burada. Yıldız Pazar'da işlem görecek. E, işlem görme tarihiyle alakalı şöyle bilgiyi verelim. yirmi üç milyon T L nominal değerli payların halka arzı tamamlanmış olup temsil eden yüz on milyon T L nominal değerli payları e, burada kota alınmış. Halka arz edilen şirket payları e, yirmi bir on iki bin yirmi bir tarihinden itibaren Yıldız Pazar'da yirmi iki buçuk T L baz fiyatla Angen E kodu ile sürekli işleme başlayacaktır arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki Perşembe günü ilk işlem günü zaten birçok banka e, ve aracı kurumdan da çarşamba akşam seans kapanışından sonra isteyen arkadaşlar emir verme işlemlerini de gerçekleştirebilirler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakalım neler olacak? İzleyeceğiz, göreceğiz. Umarım bol bol kazançlar elde ettiğimiz bir halka arz süreci olur sevgili arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.